Gardi hafta içinde çok önemli açıklamalarda bulundu.
Sevgili Ali Naci Küçük'e tebrik etmek lazım bence.
Galatasaray'ın Galatasaray'ın transferleriyle ilgili, bulunduğu transferler, bulunmadığı transferler ve hani Erden Timur'la ilgili de açıklamalar yapmıştı. Ve sanki e, Gardi Galatasaray'da bir sportif direktör ya da transferde yetkili tek kişi olmak istiyor gibi duruyor Bışar. Sence bu istek doğru kabul edilebilir bir şey mi Galatasaray tarafından?
Ya şöyle, bence Galatasaray'ın orada şeyi çok iyi tutturması lazım. Ayarı çok iyi tutturması lazım. Sonuçta bir adam hem sportif direktör olduktan sonra bir kulüpte artık menajerlik yapamıyor. FIFA buna engel oluyor. E bir yandan Galatasaray'da sportif direktör olduğu zaman bir yandan da başka kulüplerin futbolcudan alıp satamaz. Ya da Galatasaray kulübünde sportif direktörlük yaparken kalkıp Galatasaray'dan da yüzde on komisyon mu alacak ya da yüzde beş komisyon mu alacak futbolcu başı? Bunlar saçma.
Maaşı çalışırken değil mi?
Tabii. Yani bu biraz sa- saçma bir pozisyon oluyor. E, dolayısıyla belki bir gelir modellemesi üzerinden, yani genç oyuncu getirdi, satıştan komisyon verilebilir. Bunun üzerinden gidilebilir ama ben açıkçası e, sıcak temasın her zaman iyi olduğunu ama dünyada Gardi'nin tek olmadığını, Gardi gibilerle çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Yani Gardi gibi pek çok kaliteli isim var yurt dışında temas kurulabilecek, bu işleri çok iyi yapan. Mesela eski Porto Başkanı'nın oğlu Alexander Pinto da Costa da çok başarılı işler yapıyor. Ne bileyim yani çok var. Carlos Gonçalves var. Yine Portekizli. Biraz o şeydir ama iyi işler yapan, çok iyi işler yapan menajerlik şirketleri var. Dolayısıyla hani e, tek bir kişiye kulübü komple bırak. E bir dönem Beşiktaş hatırlar mısın abi? Ahmet Bulut'a bırakmıştı tek her şeyi. Ahmet Bulut'u da ben iyi tanırım ama olmuyor işte. Hani orada e, kötü sonuçlar çıkabiliyor. Dolayısıyla e, ya da Aziz Yıldırım Terrenao'yu getirmişti. O da mesela, ya da Ali Koç Comolli'yi getirmişti.
Comolli'yi getirmişti.
Bunlar hep e, ardında, perde arkasında sorunlar çıkaran işler oldu. Dolayısıyla Galatasaray Gardi birlikteliği bence tadında güzel. Yani Gardi ile çalışılmalı ama Gardi gibilerle de çalışılmalı. Muhakkak iyi menajerle iletişim kurmak lazım. Şart. Çünkü senin on liraya alacağını adam sana yedi liraya pazarlık masasına getirttirebiliyor. Sen onu belki beşe hallediyorsun. E, aradaki beş milyon euronun beş yüz bin eurosunu da ver abi adama.
Evet. Ver abi.
Ver adama.
Ver.
Hakkıdır. Hiç sıkıntı yok. Ben bunu açığım ama mesela ben çok iddialıyım. E, direkt kendim görüşür hallederim. Olmuyor. Abi avukatlık ilişki işi, e, menajerlik ilişki işi. Bunlar böyledir. Bazı hizmet sektörü, ikili ilişkileri bir araya getirmek. Mesela bu hafta içerisinde ismini vermeyeceğim. Tuhaf bir olay yaşadım. Hiç tanımadığım bir adam beni engellemişti. Gökhan abi normalde son derece rahatsızdım. Gökhan abi beni aradı, dedi ki Bışar e, barışmanı istiyorum. Ne dedim abi? Tamam abi. Bak mesela ilk kişi dese hayır abi derdim. Değil mi abi?
Teşekkür ederim.
İlişki işi bu yani. İlişki, iletişim işi.
Hassasiyetine teşekkür ederim ama birbirinizi yani zaten birbirinizi yo ya ha.
Ha, o, o, o özellikle söylemiyorum. Bunu transferde de söyle.
Evet.
Düşün. Yani mesela misal veriyorum.
Ha ben transfer görüşmelerine girdim. Onlar çok da değil mi?
Ben de girdim, çok girdim ama mesela biz Akhisar'a İbrahim Sissoko'yu Süper Lig'den getirmiştik. Küme düşmemeye oynuyorduk.
Tabii.
O dönem Altay, eski Adana Demir falan yüksek paralar veriyorlardı. Gelmedi, bize geldi adam. Erzurumspor'da Süper Lig'den geldi. Dolayısıyla hani bu ilişki, iletişim işi.
Şimdi Gardi ile ilgili yanıldığınız noktada, yer Gardi ile ilgili bence yanıldıkları nokta var.
Gardi'nin bu yönü var.
Bir, e, birincisi şu. E, Gardi bir menajer değil, Gardi bir komisyoncu.
Aynen öyle abi.
Evet, menajer değil.
E, komisyoncu derken ben kötü bir anlamda söylemiyorum.
Broker.
Komisyoncu derken böyle sanki kötüymüş gibi algılanıyor. Hayır abi.
Emlak komisyoncusu gibi düşünün.
Ya, yani emlakçı gibi düşünün.
Aynen öyle.
Yani bir yeri satın alırken oyuncuya gidiyorsunuz, alıyorsunuz falan. Şimdi Gardi bir menajer değil, komisyoncu. Normalde komisyonlar futbolcu menajerlerinden alınır ama Gardi Galatasaray'dan bu zamana kadar en az on milyon euroya yakın para kazandı.
Kazanmıştır.
Gardi şimdi iyi transferleri ben, kötü transferler menajerden, olan transferler benden, olmayan transferler menajerlerden ya da Galatasaray Kulübü'nden diyerek başta Galatasaray Başkanı Dursun Özbey'i, Erden Timur'u, Abdullah Kavukçu'yu övdüğü için onu dışarıda tutuyorum. Yani sanki onun P R'ını yapıyormuş gibi de konuştu. Bu Abdullah Kavukçu için de kötü bir e, imaj oldu bence.
Evet.
Morata transferini de en son beraber yapmışlardı abi.
Yüzde yüz. Bak Gökhan abinin bu söylediği
Şimdi bak,
Fotoğrafı da
çok değerli.
bakın arkadaşlar.
Konuşmasının sonunda diyor ki gelecek sene Abdullah Kavukçu ile çalışacağız gibi bir şey diyor.
Abdullah Kavukçu, ha, yani Abdullah Kavukçu ile gelince Abdullah Kavukçu ilişkilerimiz düzeldi diyor. Şimdi orada bir Abdullah Kavukçu P R'ı yapıyor. Abdullah Kavukçu P R'ı yapması Abdullah Kavukçu'ya fayda sağlamaz. Yani hem şimdi yani o zaman ne yapıyorsunuz? İbrahim Hatipoğlu'nu hedefe alıyorsunuz. Dursun Özbey'i hedefe alıyorsunuz. Erden Timur'u hedefe alıyorsunuz. Her ne kadar güzel cümleler söyleseniz de.
Evet.
Çünkü e, yap, Erden Timur'un sizsiz yaptığı transferlerin başarısız sonuç olduğunu söylüyor falan. Yani şimdi burada bir kere ben buradan Gardi'ye şunu teklif ediyorum. Galatasaray'ı oradan alıp buraya çıkartmak, Galatasaray'ı bilmem nereden bilmem nereye çıkartmak, Şampiyonlar Ligi'nde bilmem ne yapmak derdindeyim diyorsun. Ben de soruyorum kardeşim Gardi. Galatasaray Spor Kulübü orada. C V'ni yaz, sportif direktör olarak başvurunu yap. Maaşı elli bin euro. Hadi sen Gardi'sin diye sana da yüz bin euro versinler. Eder bir nokta iki milyon euro.
yılda.
Galatasaray'ı düşünüyorsan Gardi, gel kardeşim sportif direktör ol, bir nokta iki milyon euro. Şampiyonluk primiyle o iki milyona gelir. Şampiyonluk primiyle gel yıllık iki milyon euro kazançta Galatasaray'ı düşünüyorsan Galatasaray'ın sportif direktörü ol. Ama senin derdin Galatasaray'a sportif direktör olmak değil. Senin derdin Galatasaray'dan mümkün olduğunca fazla para kazanmak. Ben Gardi önemsiz, Gardi tukaka demiyorum. Gardi iyi herif. Getirdiği oyuncular süper şahane. Evet ama getiriyor, parasını alıp gidiyor. Bitti. Ya bu işi para için yapıyor herif. Ve para için yaptığını da eleştirmiyorum zaten. Yani para için yapıyor. Daha fazlasını yapmasın. Neden yapmasın? Galatasaray'da Ekim ya da Kasım ayında Sportif A Ş yöneticilerinden tam yetki istiyor Gardi. Sportif A Ş yöneticileri vermeyeceklerini söylüyorlar Galatasaray Kulübü olarak. Kendisi de başkanla görüşmek istediğini söylüyor. Başkanla da bir araya getiriyorlar Gardi'yi. Aynı talebi Gardi Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'ten de yapıyor, istiyor. Galatasaray'ın bana tam yetkisini verin. Alacak, gelecek, alınacak, satılacak, gönderilecek oyuncuyla ilgili tam yetki verin diyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek de diyor ki Gardi'ye, sen kimsin abi? Biz Galatasaray Kulübü olarak bir komisyoncuya neden e, yetkiyi verelim? Hangi kulüp sana tam yetkisini vermiş ki Galatasaray Kulübü sana yetkiyi versin diyerek Gardi'yi refüze ediyor. Ve Gardi'yi odadan çıktıktan sonra Sportif A Ş'deki yöneticilere şu ifadeyi kullanıyor. Bu arkadaşı kendi işleri dışında başka işlerinizin içine sokmayın. Ben Galatasaray'da bir tane fotoğraf bulabilir mi çocuklar? Çok sürpriz olacak ama Abdullah Kavukçu, Gardi, Okan Buruk, İtalya yazsanız çıkar.
Bulurlar herhalde.
Tabii masada e, bir fotoğrafları var.
Çıkıyor. Beraberler de doğru.
Şimdi o fotoğrafın içerisinde ben o fotoğraf ilk çekildiğinde yayınlandığını söylemiştim. Bu Abdullah Kavukçu'nun P R'ı anlamına geliyor. Abdullah Kavukçu'nun P R'ını yapabilirsiniz. Yapın da zaten. Yapılması gerekiyorsa yapılsın. Ama ben Abdullah Kavukçu'yu herhangi bir transferde e, çok inanılmaz aktif bir rolde oynadığını görmedim. Galatasaray'ı bu kadar, bu kadar yakından takip eden bir gazeteci olarak söylüyorum.
Morata da bir etkiliydi galiba.
Abdullah Kavukçu'nun inanılmaz bir P R çalışmasıydı bu fotoğraf.
Evet, fotoğraf ekranlarda.
<coughs> Ve çok gereksiz bir fotoğraftı.
Bu arada şunu da söyleyelim abi.
Ve ben şunu çok pardon bitiriyorum.
Buyur estağfurullah. Ben sana ekleme yapacaktım sadece.
Çok pardon.
Buyur lütfen abi.
Galatasaray Kulübü'nün teknik direktörü dün, yani Okan Buruk'un şu fotoğrafın içinde yer alması hiç normal değil arkadaşlar. Bak tesiste olur, maçta olur, maç sonusu olur, o olur, bu olur. Hepsine varım. Ama şunun içerisinde, şu fotoğrafın içerisinde olması çok normal değil. Ve bu bir iş açardı.
Bana şöyle
Pardon.
Düğününe de gitmişti Gardi'nin.
ba, ba, bana şöyle normal geliyor abi. Bana şöyle geliyor normal olan. Abdullah Kavukçu da çok yakın arkadaşlar Okan Hoca.
Evet.
Dolayısıyla geçmişe dayanan dostluklarına istinaden iki arkadaş bir araya gel beraberler. Gardi ile de tanıştırıyorlar. Beraber çalışıyorlar.
İtalya burası.
Biliyorum, gidebilirler.
Beraber İtalya'ya gittiler.
Olabilir. Yani beraber de giderler zaten.
Tamam gitsinler. Ben
Mesela benle Samet şimdi
Arkadaşım ben burada resimdeki farklılık olarak Okan Buruk ya da Abdullah Kavukçu demiyorum. Onların ikisi zaten gitsinler. Birlikte, birlikte çalışıyorlar. Ben Gardi ile üçlü fotoğrafın olma içinde o Okan Hoca'nın olmaması gerektiğini düşünüyorum.
ya olabilir. Ben Gardi ile de iyi, iyi anlaştıkları için hani İtalya şeyi var. Okan Hoca'nın da İtalya e, düşüncesi var kafada, bir şey bilgi değil. Kafada olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şu var abi.
Yok, bilgi olarak da söyleyebilirsin.
Ben hani konuşmadığım için bu böyle bir şey. Ama şunu ben görüyorum. Şimdi ben Abdullah Bey'i tanımıyorum. İbrahim Bey'i de bir, bir kere tesadüfen bir yerde karşılaştık, hatırlamıyorum tam.
Ben de tanıyorum.
Ama şunu söylemek lazım. Bakın.
Abdullah Kavukçu, İbrahim Hatipoğlu, Maruf Güneş. Biri daha vardı, kimdi? Sportif A Ş Başkan Vekili olan, futboldan sorumlu.
Üçünden başka yok ya.
Tamam, üçü.
Bir de Eray şey
Ha, Eray Bey'in görevi ayrı. Şi, ha, şimdi oraya geleceğim.
Erdem Bey vardı öncesinde.
Her biri bir anda Erden Timur bir dizi oynamaya çalıştılar. Hiçbiri Erden Timur değil.
Şimdi görev dağılımı şöyle yapıldı.
Oraya geleceğim abi. Ne olur. Bak, görev dağılımı değil ama her biri...
Seçilmişlerle atanmışları karıştırıyorsun şu an yalnız.
Ama Sportif A Ş'de değil mi üçü de?
Tamam, üçü de öyle ama İbrahim Hatipoğlu seçilmiş bile.
Tabi o yönetimin de içindedir.
Abdullah Kavukçu.
O ayrı.
Ha.
Spor, hani bak ama bak anlatmaya çalıştığım şey şu. Seçilmiş atanmıştan ziyade görevlendirme. Yani önce mesela şu koltuğa ilk İbrahim Hatipoğlu oturdu. Erden Timur'un koltuğu.
Aynen öyle.
Sonra Dursun Başkan'la Abdullah Kavukçu görüştüler. Abdullah Kavukçu dedi şey Dursun Başkan dedi ki sen de o koltuğa otur. Abdullah Kavukçu dedi ki biraz kay bakayım dedi. Ben de dedi bu koltuğa oturacağım dedi. Beraber oturdular. Sonra Maruf Güneş geldi. Dediler ki sen de buraya otur. Abi Maruf Güneş de buraya oturdu. Şimdi bir sandalyeye üçü oturmuş durumda. E, tabii üçü de iyi niyetli olarak Erden Timur gibi davranmaya ve hareket etmeye çalışıyor. Belki biraz Maruf Güneş'i burada tenzih edebiliriz, ayrı tutabiliriz. Ama Abdullah Kavukçu, Abdullah Kavukçu olarak yaptığı işler de güzel. Yani mesela S P K'da sermaye artırımını yaptırmış. Güzel. Bak bu iyi bir şey. Ama Abdullah Kavukçu Erden Timur gibi iyi transfer yapmak da zorunda değil. Aynı anda bunu da yapıyor biliyor olmak zorunda değil.
Bu arada Erden Timur kötü transferler de yaptı abi.
İbra yaptı.
Yanlış transferler de yaptı.
Olmadı mı? Olabilir.
E, aynısını.
İbrahim Hatipoğlu. İbrahim Bey, herkes İbrahim Bey ile ilgili çok olumlu şeyler söylüyor. Herkes. Ama İbrahim Bey belki sadece varlığı Galatasaray Kulübü yönetimine bir güç veriyordur. İlla futbolda transferin başında olmak zorunda değil ki İbrahim Bey.
E, Cuesta mesela. Kötü transfer.
Çok kötü transfer.
Skandal transfer.
Tabii. Şu
Ama mesela ben de geldiğimde şöyle sen şöyle yani istatistiklerine baktığımda ismi çıktığında bize geldiğinde biz bunu söylediğimizde abi dedim ki ya Davinson Sanchez böyle demiş. Benim on yaş gencim mi ne işte beş yaş gencim neyse alın bunu demiş. E, öteki türlü bakıyorsun milli takımda beraber oynamışlar. Afrika Kupası'ndan gelmişler. Beraber oynamışlar. Herhalde bunlardan bir şey olur dedin
olmuyor abi.
Melek
Olmuyor.
ama olmadı işte yani.
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Abi transfer böyle bir şey olmayabilir.
Olmayabilir de Cuesta biraz kör göze parmak sokmak oldu. Şuraya geleceğim.
Maliyeti çok yüksek.
Şuraya geleceğim abi. <clears throat> Şimdi eğer herkes herkes Galatasaray Spor Kulübü'nde bulunduğu taşları doğru adımlarsa o zaman görev dağılımı daha net olacak. Tabii ki de Galatasaray'ın kültüründe şöyle bir kültür var abi. Adnan Polat, İşte Haldun Üstünel, Abdurrahim Albayrak, Erden Timur. Bir daha bir adam hep Florya'yı da tutuyor, transferi de tutuyor, basın sözcülüğünü de bir adam var o.
Tabii öndeydi.
Ama üç kişinin bir adam olmaya çalıştığı dönem hiç olmadı. Bu sefer ne oldu biliyor musun? Üçü de başarısız oldu. Dolayısıyla
Bir ara sanki Galatasaray'da Adnan Sezgin, Adnan Polat yan yanaydı sanki, değil mi?
Abi çünkü
Yine böyle bir çekişme vardı.
ama yine Adnan, Pol- Adnan Polat oradaydı.
Ama Adnan Polat daha daha öndeydi.
Ağırlığı vardı.
Daha
abi şöyle şimdi
De, şuraya bağlayacağım abi. Galatasaray bu sevdadan vazgeçmeli. Ya da üçü İbrahim Hatipoğlu, Abdullah Kavukçu ve Maruf Güneş. Üçü bir araya gelecek, diyecekler ki beyler, üçümüz aynı görevdeyiz. Hiç buna gerek yok. Üçümüz de Galatasaray'a zarar veriyoruz. Birimiz burada olalım. Diğer ikimiz sıramızı bekleyelim. Eğer onlar bu kararı vermezlerse yaz aylarında galiba üçü de gidecek gibi duruyor. Çünkü bu yani yaşanan transfer rezillikleri zaten biri bin para. E onun dışında iletişimle ilgili korkunç sorunlar var. E haliyle Galatasaray şampiyon olsa da kötü yönetiliyorsa ve bu kötü yönetim Sportif A Ş başkan vekilleri üzerinden okunacaksa, ki okunmalıdır da, o zaman üçüyle de vedalaşılır diye tahmin ediyorum. Bilgi değil kesinlikle. Sadece ve sadece öngörü. Ve bakalım göreceğiz. Yani Gökhan abinin dediği gibi tabii ki de Erden Timur'un da hatalı transferleri var. Hiç kimsenin yüzde yüz transfer şeyi olamaz.
Barcelona Real Madrid hata yapıyor abi.
Öyle bir ihtimal yok. Ya Mbappe geldi hatalı mı değil mi diye konuşuluyor.
<laughs>
Tüm
yani.
Yani herkes hata yapar.
İspanya'dan uçak kalıyor. Mbappe doğru transfer mi yanlış transfer mi diye.
Türkiye'de Türk abi yani Erden Timur'un e, müthiş bir hikayesi var Galatasaray'da. Bak müthiş bir hikayesi var Erden Timur'un. Benzer hikayeleri başkaları da yazabilir mi bilmiyorum. Bu zamana kadar çok ender gördüğümüz bir adamdı Erden Timur. Türk futbolunda olmasını gerektiğini düşündüğüm adamlardan biridir Erden Timur.
Aynı fikirdeyim.
Bak yani her şartta ne olursa olsun mutlaka olması lazım.
Aynı fikirdeyim. Çok üst seviye başka bir akıl.
Onun rolü başka, onun rolü başkaydı ve o rolünü çok güzel oynadı.
Evet.
Yani rolünü oynadı derken rol yaptı anlamında söylemiyorum.
Hayır, işini çok iyi yaptı.
Görevini, görevini diyelim, rol yanlış oldu. Görevini yaptı. Ve kendisini yalnız hissettiği anda da gitti. Peki gitti, ne oldu? Önce İbrahim Hatipoğlu Dursun Özbek tarafından futbolun başına, transferin başına kondu.
Evet.
Sonra Maruf Güneş eklendi. Ardından Abdullah Kavukçu geldi. Baba ne oluyor şimdi? Bunu, bu, bu çirkin tablonun Galatasaray'a yakışmıyor. Galatasaray'da transferde tek yetkili olur kardeşim. Bir tane adam olur.
Bravo abi.
Şimdi İbrahim Hatipoğlu'nu sevmiyorsanız önümüzdeki sene şey, seçimle yaparsınız, atarsınız, gönderirsiniz ya da istifa et dersiniz, yapabiliyorsanız yaparsınız. Abdullah Kavukçu atanmış bir adamdır. Değil mi? Yani Sportif A Ş'de değil mi?
Öyle.
Sportif A Ş'de tabii.
Atanmış bir insandır. Atanmış bir adamdır. Görevini beğen, beğenmiyor musunuz? Beğenmiyor musunuz Abdullah? Yanlış mı yapıyorsunuz? Gönder kardeşim Abdullah Kavukçu'yu.
Bravo.
Yerine kimi alması gerekiyorsa al, al. Ama üç tane adama da aynı şeyi yapma kardeşim. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Şimdi Abdullah Kavukçu beyefendi biraz P R'ı seviyor galiba. Yani var olmayı, böyle ön planda olmayı seven bir e, imajı var galiba anladığım kadarıyla. E çünkü yani bu fotoğraf paylaşımları falan.
E, şimdi bu da kötü bir şey değil. Ya bunu seviyor olması da kötü bir şey değil. Bunu sevebilir. O zaman bırakın adam yapsın. Bırakın Abdullah Kavukçu yapsın. Ya da bırakın İbrahim Hatipoğlu yapsın.
Bir kişi, bir kişi yapsın istiyorsun sen abi.
Yani ikisinden birisi yapsın. Bu sefer evet. O transfere gidiyor, o transfere gidiyor. O transfere dahil oluyor. Sıkıştığı zaman burayı arıyor. Abi diyor falan, hani bir yardımcı ol diyor. Ötekisi diyor ki kardeşim falan. E, bu olmaz.
Olmuyordu abi zaten.
Olmaz.
Evet.
Ve olmadı da zaten gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar anlık olarak üç bin kişiyiz. üç bin beş yüz kişiye doğru ilerliyoruz. Lütfen yayınımıza like atalım. Like'larınız çok önemli. Bir bakalım like sayımız kaçta kalmış. Biraz sanki
Ben fix bu, fix bu gömleği giyeyim bundan sonra kendimi acayip güzel hissediyorum bugün.
değil mi abi?
Özgüvenli mi hissediyorsun abi?
Bir de çok bir de sert sertleşti sanki bu gömlekle abi. Yani biraz e, şey oldun.
Seni olduğundan yakışıklı gösterdi abi.
Sen sertleştin mi dedin?
Agresifleştin yani.
Ha.
Özellikle Beşiktaş kısmında.
Seni sertleştirdi dedin.
Ben şimdi seni yakından görüyorum.
Sen olağandan daha yakışıklı gösteriyor dedin.
Yok abi, ben mesela seni yakından görüyorum ya. Hani izleyicilerimiz tam olarak görmüyor ama senin Beşiktaş'ı konuşurken şu kafanda abi boncuk boncuk teller geldi yani. Hani ben peçete falan isteyecektim en son da.
Hala ter, hala terliyorum. Evet, iste, bir peçete isteyebilir miyim abi?
Bir peçete isteyelim.
Bir de bir
Kendini bir silsin.
Bir süper chat'im, bir süper chat'imiz daha vardı.
kafamı sileyim yani.
O da gözümden kaçmasın. Ee, Tuncer Yaşar on beş saniye içinde oyuncu değişikliğini konuşun demiş.
Konuşalım, ne gereksiz. Bir, bir puan.
Ha.
Birden fazla transfer dönemine ihtiyacımız olabilir demiş Solskjaer.
Onunla ilgili bir şey.
İnşallah o kadar uzun süre kalırsın yani.
Ee, Osimhen'le ilgili bir e, transfer iddiası var. Real Madrid önümüzdeki sezon için gol istatistiği çok yüksek olan Osimhen'le ciddi ciddi ilgileniyormuş, düşünüyormuş. Yani Osimhen, Mbappe, Vinicius.
Ro- Rodri Rodrigo'yu satarlarsa olabilir bir ihtimal.
Tabii.
Ama onun dışında olmaz. Mbappe'yi sol
Abi bu Fish Hayes kim abi?
Abi Fichajes e, İspanyol e, haber kaynağı tabii.
Sitesi. Ha, haber kaynak.
yani o, e, Rodrigo'yu satmazlarsa asla öyle bir şey olmaz. Vinicius solda, Mbappe sağda, Mbappe solda. Zaten Mbappe gelirken sol kanat forveti.
Beni bir alır mısınız?
Beni alın, beni alın. Mbappe normalde yıllarca sol kanat forvet oynadı. E, yani dolayısıyla e, şey olmadan olma ihtimali yok bunun. E, Rodrigo gitmeden bunun olma ihtimali yok.
Ya bir de ama şöyle, Real Madrid'de bu sezon Şampiyonlar Ligi iptal. Bugün Barcelona'da yendi abi Celta Vigo'yu. E, lig de gitti. Elde var bir Kral Kupası. Herhalde Ancelotti de sezon sonu gidecek. Bence Real Madrid'de bomba gibi bir transfer lazım.
Bir daha söylesene ne olacak dedin?
Ancelotti gider sezon sonu.
Tamam. O büyük kulüplerde ne oluyormuş? Başı birileri gidiyor.
Başarısız olunca gidiyorsun abi.
Bravo işte. Ha, Florentino Perez gidemeyeceğine göre Florentino Perez artık ki o da gider bu arada.
Yani e, Ancelotti de gidecek.
Yanlış anlamayın. Florentino Perez geldiği zaman şamp ve e, seçimde kazandığı rakibi takım kaptanı Michel Salgado'nun kayınbaba, e, kayınbabasıydı ve aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'ni almıştı o takım.
Tabii.
Ve seçimi kaybetti. Büyük takımlar böyledir. Bazen Şampiyonlar Ligi şampiyon olman da yetmez.
Osimhen'in bir açıklaması vardı. Bu kendi transfer söylentisiyle ilgili. Onu da getirelim arkadaşlar. <clears throat> Ee, o bir veda mesajı değildi. Yanlış anlaşıldım. Sadece Galatasaray'a sevgimi belirtmek istemiştim. Kariyerimle ilgili kararımı daha vermedim. Sezon sonunu bekliyorum.
Vallahi ben de öyle algılamıştım. <clears throat> Yani aklımın her zaman bir köşesinde Galatasaray olacak gibi bir ifade kullanmıştı. Ee, bunu nereye yaptı bilmiyorum.
Herkes öyle anladı abi.
Bu açıklamayı nereye yaptı bilmiyorum. Ee, ama siz aldığınıza göre resmi bir yerlere yapmıştır. Ben Osimhen'in Galatasaray'da önümüzdeki sezon devam edeceğini düşünmeyenlerdenim. Galatasaray yönetiminin maddi şartları karşılayamamasından dolayı değil, karşılayamayacak olmasından dolayı değil. Ee, öğrendiğim bilgiye kadar bilgiye göre Galatasaray Osimhen'in bonservis bedelini karşılayabilmek, Osimhen'in taleplerini karşılayabilmek için maddi imkanı yakalamış. Ancak bu konuda kararı Osimhen verecek ve Osimhen'in kararının da önümüzdeki sezon Galatasaray'da e, kalmamak yönünde olacağı, yani kariyerini başka yerlerde
Sürdüreceği.
Yani
sürdürmeyi istediğine ilişkin e, haberler geliyor. Tahminim de benim o yönde. Umarım ve dilerim ki daha düşük maliyetle Osimhen kalır. Abi Osimhen'i gelecek sezon ikna ettin ve kaldı.
Evet.
dört yıllık maliyeti iki yüz, iki yüz yer vergilerle beraber.
yüz otuz beş milyon euro. yüz otuz beş milyon euro vergisiz. Vergiyle beraber iki yüz.
yüzde kırk koy vergiyi. <laughs>
Tam iki yüz. iki yüz elli.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? İki, yani bir oyuncuya bu kadar e, para bağlamak ve ben yine söylüyorum. Bak Gardi yanlış zamanda konuştu. Okan Buruk'un sözleşmesi yanlış zamanda konuşuluyor.
Son altı maç kala.
Osimhen'in geleceği yanlış zamanda konuşuluyor. Galatasaray şu anda altı maçı kaldı. Galatasaray'ın kazanması gereken beş maçı var.
Evet.
Galatasaray beş maçı kazandıktan sonra beşinci yıldızı takacak. beşinci yıldızın çakmasıyla dolaşan insanları, taraftarlarını dolaştırmayı utanmayanlar o beşinci yıldızda şahitlik edecekler. Adnan Polat'ın bir açıklaması var. Dronları kaldıracağız. Rams Park'tan Kadıköy'de dolaştıracağız diye. beş yıldızlı dronları.
Dolaşılabilirler abi, yapabilirler. Mehmet Kahya.
Onu var ya sapanla, sapanla falan vurur Fenerbahçeliler, yemin ediyorum.
Turkish, Turkish Jason Statham Gökhan Dinç'e selam olsun demiş Mehmet Kaya. Bugün Fatih Tekke bir açıklama yaptı. Adana Demirspor maçından önce. Çok kritik bir açıklama.
Ben ben sadece şu Osimhen'le ilgili bir şey, bir şey söyleyeyim.
Onu da, ona da geçelim.
Ona ona geçelim sonra. Osimhen'le ilgili bir şey söyleyeyim. Ee, tam sözümü tutamadım.
Dur, Bışar Bışar konuşuyor önce.
Hemen gelecek sezon Galatasaray'ın taraftarının yeni şarkısı olsun. Unuturum demiştim ya sözümü tutamadım diye Osimhen'e. Osimhen'in Galatasaray'la devam etme ihtimali yok.
Onlar da şöyle ser. Unutmak öyle kolay mı sandın?
Kolay mı sandın Semih Cenk'ten?
Kolaysa gelsin. Kolaysa
Ee,
Ne oldu abi, siz aşıklar gibi şey atışıyorsunuz şu
neydi?
abi e,
an. Aşık derken birbirinize değil.
aşıklar şey,
Aşıklar gibi.
Kolaysa söyle hemen unutalım. Osimhen'e söylerler.
unuturum.
Neydi?
Ben de sana o zaman Bonnie Tyler'dan, Bonnie Tyler'dan Total Eclipse of the Heart derim.
Unutmak öyle kolay mı söyle? Abi sen zaten hep böyle şarkılar, aşağıda da böyle şarkılar dinliyorsun.
Ya da Kiss'ten I Was Made for Loving You derim. Çok güzel şarkıdır.
Yürü be.
Aşağıda da hep böyle şarkılar açıyor.
John Bon Jovi'den Keep the Faith derim.
Hiçbir şey anlamıyoruz abi.
Michael Jackson'dan sayısız şey sayarım.
Bak John
Queen'den sayarım.
Queen ya.
Bon Jovi'den
Queen benim
Iron Maiden'dan sayarım.
abi Bon Jovi It's My Life güzeldir.
Tabii It's My Life de güzel. Bon Jovi, John
ben,
O güzel.
Bon Jovi, Bon Jovi hepsi güzel. Queen, Led Zeppelin, Whitesnake,
ben benim için Queen, bak Queen, Michael Jackson ve şeydir abi. Bob Marley. Bob Marley'i de son dönemde keşfettim iyice.
Tupac.
O değil de
Son zamanlarda mı keşfettin?
Tupac iyice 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 dedim iyice.
Ya yeni yeni dinlemeye.
<laughs> daha yeni keşif abi. E, daha
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hayır iyice ki.
yeni çıkıyor. Bon, e, Bob Marley ya.
Mesela ben Vivaldi dört, Vivaldi'nin dört mevsimini bundan sekiz on sene önce falan dinledim yani.
Büyük hata ya. Ben Vivaldi'nin dört mevsimini annemin karnında dinledim abi.
Evet, bence de.
Hadi. <laughs>
<laughs>
Ha.
Yalnız var ya sizde güzel
Bu gerçekten böyle miydi diyor.
Evet.
genel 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 kültür programı da çekilir abi ha.
Tabii.
Yok estağfurullah, genel kültür programı.
Sizde farklı bir kafa var.
Yani
Yok.
Özellikle Gökhan abinin kafası <laughs> gayet güzel.
Ben bu... Hoşuna gidiyor benim kafam galiba.
Abi şey yani kafan derken hayat.
Değerlendirebilirsin.
Yani hayata
o zaman şarkı
Değerlendirebilirsin. Hayat.
karşı yaklaşım.
muhabbetini şeyle kapatıyorum. Halil Sezai kafası kendinden bile güzel.
<laughs> Tam güzel oldu.
Öyle bir şarkı mı var abi?
Kafası kendinden bile güzel. Bu gece içmiş içmiş
Bu gece.
E yok.
sarılır. <laughs>